Merhaba çocuklar. Bu videomuzda takvim okumayı, takvim yorumlamayı öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi ders kitabımızda şu anda iki bin on dokuz takvimi var. Takvime bir bakalım. iki bin on dokuz takvimi. İlk ayımız neydi? Ocak. Ocak ayıyla başlamış. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Turuncu bulutun içine aylarımızı yazmış. Hemen altında görüyorsunuz kısaltma kullanarak, kullanarak günlerimizi yazmış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, bir bakalım. Pazartesiye bir bakalım. Ocak ayının pazartesi günleri. yedi, on dört, yirmi bir ve yirmi sekiz aylarının her birine, her biri pazartesi günüymüş. Hmm, Şubat ayının yirmi birine bakalım. Şubat ayının yirmi biri. Şubat ayımız belli. yirmi birinci günü yukarıya çıkıyorum. Hangi günü gösteriyor? Perşembe. yirmi bir Şubat Perşembe günüymüş. Peki bugün günlerden ne? on dört Nisan. on dört Nisan fakat burada pazar gününü gösteriyor. Neden? Çünkü iki bin yirminin değil iki bin on dokuzun takvimi. on dört Nisan yukarı çıkıyorum. Hangi günü gösteriyor? Pazar gününü gösteriyor. Evet, bir bakalım. iki bin on sekiz Ekim ayını alan bir takvim yaprağı var önümüzde. Bir bakalım. Bir ninemiz varmış. Ders kitabımızdan siz de görebilirsiniz. Bir ninemiz varmış ve on iki Ekim'de ninem çiftliğe yavru bir kedi getirmiş. Bulalım. on iki Ekim. on ikiyi buldum. Yuvarlak içine almış zaten. on iki Ekim hangi günmüş? Cuma günüymüş. O zaman nasıl yazacağız? on iki Ekim iki bin on sekiz günü yavru bir kedi gelmiş çiftliğe.
Diğer sayfamızda da on dokuz Ekim'de dedem ineklerin aşısını yaptırdı. on dokuz Ekim'i bulalım. İşte burada. on dokuz Ekim yine Cuma gününe denk geliyor. on dokuz Ekim'de ne olmuş? Dedesi nineklerinin aşısını yaptırmış. Sanırım burası bir çiftlik. Devam edelim. Bir şey daha hatırladım. yirmi iki Ekim'de yeni civcivlerimiz olmuştu. yirmi ikiyi buluyorum. yirmi iki Ekim hangi günmüş? Pazartesi günü. Harikasınız. Devam edelim. Her çarşamba tarçın ile tavuklara yem almaya gideriz. Her çarşamba diyor. Ekim ayının her çarşambası. Çarşamba üçünde, onunda, on yedisinde, yirmi dördünde ve otuz birinde her çarşamba dediği için tarçın ile tavuklara yem almaya gidiyorlarmış. bir, iki, üç, dört, beş defa gitmişler o zaman Ekim ayında. Yine bir takvimimiz var. Yine o iki bin on dokuz takvimi ve sorularımız var. Hadi bakalım takvime göre sorularımızı cevaplayalım. Yılın ilk günü. Yılın ilk günü. İlk ayımız Ocak. İlk günü nedir? bir Ocak. Hangi gün? Salı. Salıdır. Yılın ikinci haftasının cumartesi günü. Oo, çok kafam karıştı. Bir daha okuyorum. Yılın ikinci haftası. İkinci haftasını bulalım. Şurası birinci hafta. Şurası ikinci hafta. Ne diyor? İkinci haftanın cumartesi. Nerede cumartesi? Burada. Günü ayın hangisidir? Ayın on ikisidir. Anladık değil mi? Yılın üçüncü ayını soruyor. Ocak birinci ay, Şubat ikinci ay, Mart üçüncü aydır. Yılın dördüncü ayını beşinci günü. Of, yine karışık bir soru. Tek tek okuyalım. Yılın dördüncü ayını bulalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Dördüncü ay. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay. Dördüncü ayı buldum. Ne diyor? Beşinci gününü diyor. Beşinci gününü bulalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Beşinci günü buldum. Neymiş? Cumartesi. Cumartesi.
May- Mayıs ayı nokta nokta gün. Mayıs ayına bakalım kaç gün? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs'a geldik. Kaç günmüş Mayıs? Mayıs. Birden birinci gün çarşamba, sonuncu gününe bakıyorum. otuz bir. Mayıs ayı otuz bir günmüş. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu yıl nokta nokta günüdür. Hemen gününü bulalım. Önce Nisan'a gidelim. yirmi üçünü bulalım. Bulduk. Hangi gün? Salı. Salı günüdür. Başka kaynaklardan da biraz örnekler yapalım. Bakalım, okuyalım. Masa takvimini inceleyiniz. Boşlukları doldurun diyor. Bakalım. Masa takvimimize önce bir bakalım. iki bin on yedinin takvimi Salı günü, Kasım ayı ve yedinci günü. Kasım ayının yedinci günü Salı günüymüş. Şimdi sorularımıza gelelim. Ayın nokta nokta günü. Ayın yedinci günü. yedinci yanına nokta koyduğumuz zaman değil mi sırasını bildiriyordu. Ayın adı. Ayın adı Kasım. Haftanın günü. Hangi gün? Salı. Salı günü. Yıl. Yıl iki bin on yedi. Devam edelim. Yine bir masa takvimi. Boşlukları dolduralım. Takvim hangi ayı göstermektedir? Ay diyor. Dikkat edin. Ay hangi ayı gösteriyor? Ocak ayını gösteriyor. Evet. Takvim hangi günü gösteriyor? Hangi günü gösteriyor? Pazartesi gününü gösteriyor. Benim kalemim kalın olduğu için bayağı uzun oldu. Takvim hangi yılı göstermektedir? Yıl hangi yılı gösteriyor? iki bin on sekiz yılını gösteriyor. Neden bu kadar uzun yazıyorum? Hatırlıyor muyuz? Cümleleri baştan sona kadar yapıyorduk ve yarım bırakmıyorduk. Devam edelim.
Yine bir takvimimiz var. Hadi bakalım sorular gelsin. Sorulara geçmeden önce takvimin yılını görüyor musunuz? Takvimin yılını vermemişler galiba. Bakalım sorulara. Bir yılda kaç ay vardır? Sayalım. Ocak bir, Şubat iki, Mart üç, Nisan dört, Mayıs beş, Haziran altı, Temmuz yedi, Ağustos sekiz, Eylül dokuz, Ekim on, Kasım on bir, Aralık on iki. on iki ay var. Bir yılda kaç gün var? Tek tek saymayalım, bunu biliyorsunuz, yazalım. üç yüz altmış beş gün var. Yılın ilk ve son ayları. Yılın ilk ayı Ocak, son ayı Aralık. Ocak, Aralık. Yılın altıncı ayı. Bulalım. Birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay. Evet bulduk. Altıncı ayı sormuştu. Haziran. Haziran'dır. Takvime göre yılın ilk günü. Hemen bulalım. Ocağın ilk günü. Ocağın ilk günü bir Ocak. Yani altına yazalım. Pazartesi. Mayıs ayı yılın kaçıncı ayıdır? Tekrar sayalım. Ocak bir, Şubat iki, Mart üç, Nisan dört, Mayıs beş. Beşinci aydır. Kasım ayının Kasım ayında önceki ay hangisidir? Kasım ayını bulalım. Kasım, Kasım burada. Bir önceki ay Ekim. Ders kitabımızdan devam edelim. Gece ve gündüz. Gece ve gündüz nasıl oluşuyordu hatırlıyor muyuz? Güneş ne yapıyordu? Kendi etrafında dönüyordu. Kendi etrafında dönerken güneşe dönen taraf gündüz, arka tarafı gece oluyordu. Resmimize bakalım. Gece olmuş, evler karanlıkta, ağaçlar karanlıkta kalmış. Diğer aynı resimde bakın güneş yüzünü göstermiş ve her taraf aydınlık ve gündüz.
Kek yapıyorlar. Hmm, olsa da yesek değil mi? Kek pişmiş. Ama ondan önce ne yapması lazım? Keki malzemelerini hazırlayıp karıştırması lazım, birleştirmesi lazım. Görüyoruz bakın malzemeler. Yumurta kullanmış, süt kullanmış, tereyağı kullanmış, un kullanmış. Kakao da var sanki kahverengi. Ve hepsini birlikte karıştırıp güzelce kekimizi hazırlamış var, hazırlamışlar ve işte pişmiş. Afiyetle yiyorlar. İlk olay, son olay. Yarış kazanmış. Evet, yarışı kazanmış. Ama bundan önce bir resim daha var. Ne yapıyorlar sizce burada? Isınma hareketleri yapıyorlar. Yarışmaya, koşu yarışmasına hazırlık yapıyorlar değil mi? Önce ısınmaları lazım, hazırlık yapmaları lazım. Sonra koşup kazanmaları lazım. Bakın kazanmış Ayberk. Gelelim dün, bugün ve yarın. Dün gece uyudum. Bu gece uyudum diyemeyiz. Çünkü daha henüz gece olmadı. Dün gece uyudum. Bugün sabah oldu. Uyandım. Yarın tatil. Daha yarın olmamış. Olmayan gün yarın. Yarın tatil ve yarın ne yapacaklarmış? Onlar pikniğe gidecekmiş ama maalesef biz evden çıkamıyoruz. Bir de bu kitaplarımıza bakalım. Noktalı yerlere uygun kelimelerle tamamlayın diyor. Hadi tamamlayalım. Önce ve sonra. Nokta nokta yemeğimi yedim. Nokta nokta ödevlerimi yaptım. Ne gelmesi lazım? Önce yemeğimi yedim. Cümlenin ilk harfi olduğu için Ö büyük. Önce yemeğimi yedim. Sonra ödevlerimi yaptım. Hadi bunları da yerleştirelim. Dün, bugün, yarın. Nokta nokta evde temizlik yaptım. Nokta nokta kalan işlemlerimi tamamlayacağım. Nokta nokta da gezmeye gideceğim. Yerleştirelim. Dün temizlik yapmış değil mi? Bitmiş çünkü bittiğini anlıyoruz. Dün evde temizlik yaptım. Bugün Kalan işlerimi tamamlayacağım. Yarın da gezmeye gideceğim. Nokta nokta erkenden kalktım. Ne zaman erken kalkarız? Hepiniz biliyorsunuz sabah. Sabah erkenden kalktım. Bavulumu hazırladım. Nokta nokta yola çıktım. Öğlen, sabahtan sonra öğlen gelir. Öğlen yola çıktım. Nokta nokta üzeri akşam üzeri gideceğim yere vardım. İlk ve son. Hadi bunu da yerleştirelim. Nokta nokta olarak buraya o geldi. İlk olarak buraya o geldi. Buraya son defa geliyorum. Dün, bugün ve yarını bir de takvim üzerinde, takvim yaprakları üzerinde görelim mi? Hadi görelim. Bakalım yirmi beş Temmuz Cuma günüymüş. Dün. Dünü gösteriyor ok işareti. Dünü gösteriyor dün. yirmi beş Temmuz Cuma günüymüş. O zaman bugün nedir? Bir gün ilerleyeceğiz. Bugün yirmi altı Temmuz Cumartesi. Peki yarın ne olacak? Yarın da yine bir gün ilerleyeceğiz. yirmi yedi Temmuz Pazar. Alttakine geçelim. Bunu vermemiş. Bugünden başlayalım. Bugün yirmi bir Ekim Pazarmış. yirmi bir Ekim Pazar. Bir önceki gün yani dün yirmi Ekim, evet aferin, Cumartesi. Bir sonraki gün yani yarın yirmi iki Ekim Pazartesi. Burada hangisini vermiş? Dünü vermiş. altı Aralık Perşembe. Dün artı altı Aralık Perşembeymiş. O zaman bugün yedi Aralık Cuma ve yarın sekiz Aralık Cumartesi. Bugünlük bu kadar çocuklar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.